Merhabalar. Kutu oyunu alırken her zaman merak etmişimdir. Acaba keyifli, zevkli bir oyun mu alıyoruz yoksa paramızı boşa mı harcıyoruz? Şimdi evdeki kutu oyunlarını sizlere tanıtarak bu konuda sizlere yardımcı olmayı amaçlıyorum. İlk tanıtacağım oyun Zıp Zıp Tavşan. Ee, kızım Almina şu an on bir yaşında ve o çok küçükken biz bu oyunu almıştık. Ve yıllardır keyifli oynadığımız bir oyundur. Kesinlikle tavsiye ederim. En az iki kişi, en çok dört kişi oynayabiliyor bu oyunu. Yaş aralığı beş, beş yaşın üstü yazıyor üzerinde. beş yaş ve üzeri olarak söylüyor. Ama e, üç ve dört yaşındaki çocuklar da oynayabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde kutunun kapağını açıyorum. İçerisinden şu şekilde bir yolumuz çıkıyor. Şimdi şunu sıfırlayalım önce. Bütün aralıklar kapalı olsun. Evet. Ee, ilk başlangıçta olmadı. Şimdi oldu. Şu adımların hepsi kapalı olacak ilk başlangıçta. Oyuna başlarken. Her bir adımda bir basamak ilerliyoruz. Her bir adımda bir basamak ilerliyoruz. Ve amaç havuca ilk gelen kişinin oyunu kazanması. Yani amacımız havuca ilk önce gelmek. Oyuna şuradan başlıyoruz. Önce ben diğer e, elemanları da göstereyim size. Şöyle tavşanlarımız var. Bir kişi pembe tavşanları seçiyor. Bir kişi mavi tavşanları seçiyor. Eğer dört kişi oynuyorsanız tabii. Bir kişi mor tavşanları seçiyor. Ve biri de sarı tavşanları seçebiliyor. İki kişi oynuyorsanız her bir kişi birer rengi seçecek. Dört tane tavşanımız var. Biz pembelerin birini kaybetmişiz. Bir de kartlarımız var. Kartlarımızı size göstereyim. Kartlarımızın üzerinde zıplayan bir tavşanımız ya da duran bir tavşanımız ve aşağıda taşlarımız var. Bu taşlar bize kaç basamak ilerleyeceğimizi gösteriyor. Biri çekersen bir basamak ilerliyorsun. İkiyi çekersen iki basamak ilerliyorsun. Bir de üç var. Üçü çekersen eğer üç taşlı olan tavşanı çek, üç taşlı olan kartı çekersen eğer üç basamak ilerleyebiliyorsun yol üzerinde. Bir de havucumuz var. Eğer havucu çekersen bu ortadaki havucu döndürüyorsun. Yolun ortasındaki havucu döndürüyorsun ve şu an oyun başlangıcında bütün basamaklar kapalı iken sen bu havucu bir kere döndürdüğünde bu yollardan bir tanesinin basamağı açılıyor. Bu yoldaki basamaklardan bir tanesi açılıyor. Bu da ne, ne demek oluyor? Eğer sen buraya yakın bir yerdesin diyelim, şuradasın ve sen çektiğin kartlardan sana bir geldi. Bir tane oynadığında bu delikten aşağıya düşüyorsun ve oyunu kaybediyorsun. Yeni tavşanınla tekrardan oyuna başlaman gerekiyor en baştan.
Ve sen atıyorum tekrardan klik, çevri, klik çevrildi ve sana üç geldi. Şuradasın ve sana üç geldi. bir, iki, üç. Tekrardan aşağıya düştün ve bir tavşanını daha kaybettin. Diğer tavşanın baştan başlayacak. dört tavşanını da kaybedersen eğer oyunu kaybetmiş oluyorsun. Eğer dört tavşanını da kaybetmeden bu yoldan adım adım ilerleyip buraya havuca geldiysen oyunu kazanıyorsun. Burada havuca ilk önce gelen tavşan oyunu kazanır. Amaç bu. Havuca ilk önce gelmek. Evet, oyunumuz kısa ve öz olarak bu şekilde. Gayet keyifli ve zevkli bir oyun. İki kişiden dört kişiye kadar oynanılabiliyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir oyun. Bu oyun için söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, diğer videomda yeni bir oyun tanıtımında görüşmek dileğiyle. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.